Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Beşiktaş'ın Süper Kupa maçında Galatasaray'a attığı ikinci golü analiz edeceğiz. Bu pozisyonda Batshuayi topu kazandığında Galatasaray'ın sağ kanadında birebir pozisyon var. Batshuayi oyunun yönünü çevirip topu Ziyech'e ulaştırsa farklı bir pozisyon ortaya çıkabilirdi. Top Batshuayi'ye gelirken Paulista'nın ona baskıya gittiğini, Svensson'un da Paulista'nın kademesine hareketlendiğini görüyorsunuz. Batshuayi'nin hem yanlış tercih hem de kötü pasına Svensson'un reaksiyonu Beşiktaş'ın savunmadan hücuma geçişini başlatıyor. Topun kazanıldığı bölgede Beşiktaşlı oyuncular küçük bir rondo oyunu ve Svensson'un topla penetrasyonu ile alan geçişini sağlıyorlar. Beşiktaş, Svensson'un penetrasyonu ile alan geçişini sağladığı pozisyonda Galatasaray savunma bloğunun doğru konumlandığını görüyoruz. Fakat bu doğru konumlanmanın orta saha bloğunun savunma geçişini yapamaması sonucunda ne zorluklar yaşadığını izleyeceksiniz. Berkan, Barış'ın pozisyonunu kapatmak için bir sol kanat gibi pozisyon alırken Galatasaray'ın savunmasının önünde büyük bir boşluk oluşuyor. Abdülkerim, boş alanda pas isteyen Silva'ya baskıya gitmesi durumunda savunma bütünlüğünün bozulacağı ve Immobile'nin bu alana sızabileceğinin farkında. Bundan dolayı gözü Torreira'yı arıyor. Gelmeyen yardımdan dolayı Beşiktaş topla oynanan bölgede üçe iki sayısal üstünlük elde etmiş durumda. Bu sayısal dezavantaj durumunu atlatabilmek için Berkan pası alan Silva'yı, Köhn ise topsuz penetrasyon yapan Svensson'u takibe alıyor. Fakat bu durumda kanat bölgesinde Rashica demarke pozisyonda kalıyor. Gedson boşaltılan alanın farkında ve Rashica'yı bu alanda topla buluşturuyor. Ceza sahasında işaretlenmiş alanda Beşiktaş'ın ikiye bir sayısal üstünlüğü söz konusu. Dikkat edecek olursak tüm Galatasaraylı futbolcular topa odaklanmış durumda. Bundan dolayı sayısal dezavantajlı durumun farkında değiller ve Svensson'un her an topla buluştuğunda tehlike yaratacağını görmüyorlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Unutmayalım, futbol eğitimi dikkatle ele alınması gereken önemli bir süreçtir. Hoşça kalın.